Herkese merhaba arkadaşlar. Psikopat Eda, Orhun'un Hira'ya aldığı arabanın frenini bozdu. Orhun arabanın frenlerinin tutmadığını anladı. Ama her şey için çok geç olmuştu. Orhun ve Hira maalesef trafik kazası geçirdi. Eda konağa geldi ve Orhun'u kendisinin öldürdüğünü söyledi. Eda hepten kafayı yedi. Daha sonra da Eda trafik kazası geçirecek. Orhun ve Hira'ya bir şey olmasın. Orhun ve Hira'nın aşk hikayesi kesinlikle yarım kalmasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Afife ve diğer aile üyeleri kaza haberini alacak ve hastaneye gidecekler. O an için bir ölüm haberi yok. Ama daha sonra doktor Afife'ye üzgün olduğunu ve başsağlığı dilediğini duyduk. Bu birinin ölümü haberini verdiği anlamına geliyor. Afife morga gitti ve birinin cesedine baktı. Morgdaki kişinin ayağı gözüktü ve bu bir kadına aitti. Büyük ihtimalle ölen kişi Eda olacak ve Eda hak ettiği sonu da yaşamış olacak. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.